Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Brawl Stars oynuyoruz yine. En son Kim Mortis bin kupa serisinden vazgeçtim. Farklı sebepler falan var. Yani Mortis'te pek iyi oynayamıyorum. Yani Mortis oynarken yanınıza başka iyi oynayanlar falan olması lazım. Böyle arkadaşlar falan bulmaya bulamıyorum. Onun için Mortis'te e, vazgeçtim o seriden. Şey yapacağız. E, Colt bin kupa serisi. Colt e, daha şey olacağını düşünüyorum. Çünkü Colt tek başına da yapabilen bir karakter. Colt'la öyle oynanabilir. Colt'la oynarsak daha iyi olur diye düşündüm. Neyse, bir dükkana girip bakalım. Şu rozeti de almalı mıyım sizce ya? Bence almalıyım. Çok güzel bir rozet. Rakipleri kızdırabilecek bir rozet. Ama bayağı pahalı. Neyse, alalım. Ziggy kutu niye almayacağı almadın diyenler varsa yani, pardon, Gigi kutu düzeltiyorum. E, çünkü onlardan pek bir şey çıktığını sanmıyorum. Çünkü bir sürü açtım, denedim. Hatta şimdi size göstereyim. Tabi diğer hesaplarda da açtım. Bak burada beş tane açmışım. Ama hiçbir şey elde edemedim. Neyse, Colt'la bir başlayalım. Bence bu hızlı dolan mermi daha iyi. Ee, bu kalsın. Can daha iyi. Şu anın seviyesi düşük. Diğer karakterleri yükseltince bu biraz düşük kaldı. Neyse, şöyle biraz idare edelim. Tek hesaplaşmada girdim. Hangi haritada girmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Ha bir de zor görevler verebilirsiniz. Görevler. Çok severim öyle görevleri yapmayı. E, cezalı tabi. Ama tabi öyle çok büyük cezalı falan değil. Oğlum internet kasıyor. Ben şimdi kendi internetime geçiş yapayım. Evet. <clears throat> Heh, tamam, devam edebiliriz. Colt çok güzel bir karakter. Ben önceki hesabımda da bayağı yükseltmiştim. dokuz yüz elli kupalara kadar da götürmüştüm önceki bazı önceden oynadığım hesaplarda. Tabi ondan sonra hesabım silindi, çalındı. E-posta adresim çalındı falan. Orada işler karıştı. Neyse, yapacak bir şey yok. Oğlana çare yok. Aa, şurada.
Daryl yanıma yaklaşırsa kötü olur. O oğlum, kıl payı kurtuldum lan. Of, Daryl'ı da öldürdüm. Çok iyi. Biraz canımı şöyle toparlayayım. Öldürürüm gibi. Ee, hayır ya. Bir can kalkanını bastı. Draco'da en nefret ettiğim şey. Özellikle düşmandan. Böyle hesap e, kupa serileri falan da yapabilirim. O da olur. Siz ama yorumlarda yazarsanız eğer bu videoya e, on like istiyorum. on like. on like gelirse ikinci bölümü hemen yarın gelecek. Söz veriyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Ulti kullandı. Sıkıntı yok. Böyle hataları ara ara yapabilirim. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Ha, bu arada hangi yıldız gücünü seçeyim siz karar verin. Ben daha almamışım ya hani. Siz karar verin, sizin tavsiyelerinize göre alacağım. Çünkü ben kararsızım. İkisi de çok güzel. Çok beğeniyorum. Eşyada hangi eşyayı almalıyım sizce? Hayır oğlum. Çallardan gidilmemeli bence. Hatta haritayı değiştirelim ya. Haritada başka hesaplaşma haritası keşke olsa ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi buradan eğer ki gizemli veya efsanevi çıkarsa bu videoya like atın. Tamam mı? Bir de yorum yapın üstüne. Efsanevi diye. Ah be. Çıkmadı. Ama siz yine de like atın. Şuradaki sayıyı gördünüz mü? Savaşçılarda. kırk beş. Hangi futbolcunun numarası yorumlarda yazın. İyi futbol futbol sevenler bilir. <clears throat> İki hamlede kutuyu kırabiliyoruz. Ha, bu arada kostüm önerisi de yapın lütfen. Bak e, kostümle değiştirmek istiyorum. Bu kostümü de pek beğenmiyorum da. Yani önerim yapsanız iyi olur. <coughs> Piper orada oldu. O yükleri size bırakmayacağım. Evet, Mike'ı tek ultiyle öldürdük. Şimdi tabi kaçacak Shelly. Aa, ben iki kişi kaldık zannettim. Bir kişi daha varmış. Bakalım o şanslı kişi kim? O karakter eğer ender bir karakterse, bak hatta, hatta şurada. Ender bir karakterse bu videoya like atmayın. Evet, ender değilmiş. Like atın o yüzden. Şimdi bunu tek ultiyle öldüreyim mi? Evet, çok proyum. <laughs> Aa, ben rozeti almayı unuttum. Hazır şey yapmışken rozeti de alalım ya. Rozeti boş yere almadık süs olsun diye. Burada da ne güzel rozetlerim var ya. Şu rozeti de değiştir. Ne yapsam? Dislike. Dislike olsun ya. <clears throat> Oh. Bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız yüzünü göster yaz. Yazabilirsiniz. Çok çirkinim ama yüzüm biraz çirkin.
<clears throat> Geçen gün de zehirlendim. Uzun süre hasta oldum. Hastanede yattım bir iki gün. Geçmiş olsunlarınızı bekliyorum. Bak Edgar öyle üstüme atlanır mı benim? Aa, üç yüz canı kaldı. Bin altın. Tam da yıldız gücü için biriken para. Kolda da kostüm alayım mı ya? Hangi kostüm alayım arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ben kararsız kalıyorum. Ama bence bu kostüm çok iyi. Yakışıklı Colt. Çok seviyorum ben bunu. Bence ben bunu alayım. Çok iyi bir karakter. Yakışıklı Colt beğeniyorum. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, biraz önce bir aksilik oldu. Kusura bakmayın. Ve şimdi Spike'ı da yedik. Uf. Biraz önceki şey yüzünden var ya kafamı yiyeceğim ya. Sırf onun için oynayamadım. <clears throat> Rakiplerimiz zorlu her zamanki gibi. Hiç kolay gelmiyor ki. Supercell de oyunu iyice zorlaştırdı. Kare, e, oyuncu falan çıkartmak, karakter çıkartmak çok zor. Ya ben bıktım artık ya. Bıktım artık ya. Bu harita çok kötü Colt için. Bir savaş topu bir şey denesek mi ya? Aa, oynayanlar var. Çift hesaplaşma oynayabiliriz onu mesela.
Evet, Leon'a çok az kaldı. Çok şükür. Almama çok az kaldı. Evet, efsanevi. Bu sizin şansınız arkadaşlar. Ben uzun zamandır bu hesabı hiç efsanevi çıkartamıyordum. İlk defa çıktı uzun zaman sonra. Ve şimdi basacağım. Hadi like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ve basıyorum. Basıyorum. Bastım. Ne geliyor? Evet, Stu'ya yıldız gücü. Neyse, iyidir. Severiz. Sıkıntı yok. Şuradaki efsanevi var ya. O efsanevi bir short videosunda özel olarak açacağım. Leon'u şimdi açmayacağım. Bir short videosunda özel olarak açacağım onu. Hmm. Savaş topu oynamalıyız bence. Süper sahil burada kimi seçsin ya? Neyse, bu Crow oynasın bir. Bakalım oynayabilecek mi? Karakterini değiştirecek. Dayanamadı. Ama ben koltuğu yükselteyim. on bir seviye de yapabiliyorum ama yapsam mı? Kararsızım. Yapayım gitsin. Şimdi buradan bir de hasarı alalım. on bir seviye Colt. Evet, o Kit'i seçmiş. Ko- Kit de iyi bir karakter. Kit'i de severim. Aslında Kit'in de hep ben kasmıştım lan. Bakalım oynayabilecek mi, yanımıza bir tane de Mortis geldi. Mortis'le anlaşabilirsek güzel işler yapabiliriz onunla. Bu baz direkt benim üstüme atlarsa sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. Aferin lan Mortis. Güzel. Evet. Aa. Bu Dynamike da iyi oynuyor. Gol yedik. Neyse, toparlanabiliriz. Şu Mike bizi biraz sıkıntıya sokuyor ya. Biz onlara saldırırken de Mike etkisizleştiriyor bizi. Ay, adamın canı bir kaldı ya.
Aferin. İşte bu. Mortis attı. Mike aksesuarını kullanmaya geliyor. Birini bekliyor Mike. Ben o tarafa gidiyorum. Top o tarafa gidiyor ya. Hangi taraftan geçeceğimi bilmiyorum. Mike bize üstünlük sağlıyor şu anda. Şu durumda bize üstünlük sağlayabiliyor. Evet, simgemizi de kullandık, çok iyi. Geri döndük. Mortis'e teşekkürler, çok iyi oynadı. Evet, beş yüz beş kupa oldu. Bundan sonra da bir e, kupa serisi başlatmak istiyorum. Aa, waffle açalım. Waffle'dan da kaçtır kostüm gelmiyor. Waffle'la açtığımız paketlerden de. Bunları ben rastgele açıyorum ya. Pek bir faydası yok. Ben oynamıyorum çünkü. Pek bir etkisi yok o yüzden. Benim için. Sadece ben kostümler için falan açmak istiyorum. Ve bir de mücevher altın falan. Ya vermedi ya. Hadi sene Stu oyna. Hadi sene oyna. Oh. Benle oynamak isteyenler varsa yorumlarda yazın. I D'nizi yazın. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ee, önceki Mortis videoma falan bakabilirsiniz. Mortis'le çektiğim ikinci videoma, ikinci uzun videoma bakabilirsiniz. Orada I D'm, I D'mi göstermiştim videonun ilk kısımlarında. İzleyin, oradan bakabilirsiniz. O videoma da like atmayı unutmayın. Evet Rico. Ya oğlum ya. Gitseydim bari. Max de çok tehlikeli ha. Biraz önce de yine bizi durdurmuştu, hata başlattı. Bir de hiper şarjım falan olsa, yıldız günüm de olsa ben çok iyi oynarım da. Of. Çok hızlandılar ya. Dalga geçiyorlar. Bunun intikamı ağır olacak. Ya ama El Primo ya. Yapma ya şunu. Şu roketini yollama ya.
Oo, Rico çok iyiydin ama. Of. Atamadı. Ya bu da hep bana atlıyor ama ya. Hep bana atlıyor. Aslında haritalar da tam koltuğa uygun değil de ben seçtim. Koltuğa uygun haritalar değil yani bu. Ya tam kullanıyorum, Jesse beni çekti ya. Ya benim aksesuar hangi ara bitti ya? Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar ya. Ben iyice yoruldum yani, bu ne? Evet, tabii ki efsanevi de geldi. Bunu hangi short videosunda, ay short videosunda açacağım ve paylaşacağım. Ee, büyük ihtimalle birazdan paylaşırım bu videoyu izledikten sonra. Sizin için öyle gözükebilir ama benim için öyle olmayacak. Neyse, e, bugünlük görüşürüz. Bay bay. İyi günler.